Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa yaptığım ve çok farklı bir teknik kullandığım lokma tatlısı tarifini paylaşacağım sizinle. Elim hiç hamura değmeden çok pratik bir şekilde yaptım. Yapımı da çok keyifliydi. Sonucu da muazzam oldu. Çıtırtıyı duyuyorsunuz. Hemen beni heyecanlandıran bu güzel tarifin yapımına geçiyorum. Bir buzdolabı poşeti kullanacağız. Eğer elinizde varsa bu şekilde kilitli buzdolabı poşetlerinden daha iyi olur, daha sağlam olur. 1,5 su bardağı ılık su koyuyoruz içerisine. 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker. Üçünü birlikte bir karıştırıyorum. Ve unumu ekliyorum. Burada 3 su bardağından bir parmak eksik un var. Onu da poşetimin içerisine aldım. Yapımı çok pratik. Tamamen hamurumu poşetin içerisinde yapacağım. Bir çimdik de tuz ekledim. Bu şekilde kapatıyorum. Böyle dıştan yoğuracağım. Yoğurma poşetleri var normalde, belki biliyorsunuzdur. Aslında bununla da gayet yapılabiliyormuş, görmüş oldum. Bu şekilde el değmeden lokma hamurumu hazırlamış oldum. Şimdi mayalanması için 45 dakika bekleteceğim. Orada da şerbetime geçiyorum. 2,5 su bardağı toz şekeri tencereye aldım. İçerisine 2 su bardağı su ekliyorum. Güzelce bir karıştırdıktan sonra bir dilim de limon ekliyorum. Ocağımı açıyorum. Kaynadıktan sonra 15 dakika pişiriyorum. Biraz yoğun kıvamlı bir şerbet olacak. Eğer şerbetimiz çok sulu olursa lokma tatlılarımızı yumuşatır. İstediğimiz gibi çıtır çıtır bir tatlımız olmaz. Bunun için şerbetin biraz kıvamlı olması gerekiyor. Kaynadıktan sonra 15 dakika sürede ideal oluyor. Şerbetimi soğumaya aldım. 45 dakikanın ardından iyice şişti poşet. Şöyle bir havasını çıkardım. Şimdi poşetin ucundan 2 tane delik açacağım. Makasla bir tarafından kestim, diğer tarafından da kesiyorum. Çok küçük kesiyorum. Yani yarım santim kadar bir şey. Ve üçgen şeklinde bir parça çıkartıyorum oradan minik. Ve yağımı ocağa almıştım. İçerisine bu şekilde lokmalarımı atıyorum.
Lokma tatlısını ben ilk defa yaptım. Ama bir şeyi yaparken çok fazla araştıran birisiyimdir. Onlarca tarife baktım, yorumlara baktım. Gerçekten içlerinden en doğru, en güzelini ve bütün püf noktalarını öğrenerek yaptığımı düşünüyorum. Mesela en önemli püf noktalarından birisi kesinlikle ocağın en kısık ayarda olması gerekiyor. Bu şekilde lokmalarımız çıtır çıtır oluyor ve yanmıyor. Rengi yani eğer yüksek ısıda olursa bir anda dönebilir, yanabilir ve de bu şekilde çıtır çıtır olmayabilir. Onun için mutlaka kısık ateşte yapalım. Hatta gerekiyorsa yağın çok kızdığını düşünüyorsanız, eğer hamurları atarken yetişemediyseniz kısa süreliğine ocağın altını kapatabilirsiniz de. Bu arada gördüğünüz gibi pişen lokmaları şerbetin içerisine atıyorum. İçerisinde çok fazla bekletmeden bir iki çevirdikten sonra sunum tabağıma alıyorum. Görüyorsunuz gayet güzel oldu. İşlemime devam ediyorum. Hamurumu da poşetin içerisinde yaptım. Aktarımı da poşetin içerisinden yapıyorum. Hiç kap kirlenmiyor bir kere. Bu açıdan da çok güzel. Ve lokma tatlılarım hazır. Hava çok kapalıydı. Son aşamada aspiratörün ışığını açtım. Nasıl güzel parladıkları belli olmuyor bu şekilde. Onun için dışarıya çıkartıp sizlere gün ışığında göstereceğim ama öncesinde bir çıtırtısını duyurmak istiyorum. Dışı sert, içi yumuşacık, tam olması gerektiği gibi. Yediğim en güzel lokma tatlısıydı diyebilirim. İlk defa denemiş olmama rağmen mükemmel sonuç aldım. Evet, dışarıda da bu şekilde görüyorsunuz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.